Merhaba, ben Sarp. INTEREDUGATE firmasının aracılığıyla liseyi Amerika'da okuma fırsatı bulmuştum. 12. sınıf Amerika'da George Stevens Akademi'de okudum ve burada aslında çok fazla şey yapma fırsatına sahip oldum. Yani Amerika'daki değişik dersleri almam haricinde sporla uğraştım ve değişik etkinlikler yaptım. Aldığım derslerin içinde Amerikan tarihi, matematik ve endüstriyel dersler vardı. Ardından şu anda Amerika'da RIT'de, Rochester Institute of Technology'de üniversite okumaktayım. İkinci sınıf öğrencisiyim. Ve George Stevens'ta okumam ve şirketin bana destek olması sayesinde aslında her iki okuduğum okulda da burs kazandım. Yani lisede büyük %70 civarında bir burs kazanırken yine üniversitede %30 civarında bir burs kazanma fırsatım oldu. Şu anda da pre-oryantasyon programında Alumni Return olarak üniversite, yani yurt dışına gidecek öğrencilere destek olmaya ve onları en iyi şekilde hazırlamaya yardımcı olmaya çalışıyorum. Gidecek öğrencilere tavsiyem şu olabilir. Gidecek öğrencilere tavsiyem şu olabilir. Her zaman cesur olun. Hani bu gitmek elbette kolay değil ama siz kafanıza koyduktan sonra ya bu yol kendi kendine zaten açılıyor sizin yapacağınız, alacağınız adımlarla birlikte.